Zonguldak şehrinin Çaycuma ilçesinde bulunan Zonguldak Havalimanı iki bin yirmi iki yılında uçuş rekoru kırdı. En çok Avrupalı Türklerin ilgi gösterdiği havalimanına en çok dış hat uçuşları ise Almanya'ya oldu. Zonguldak Havalimanı iki bin yirmi iki yılının Ocak ile Aralık ayları arasında yıllık sekiz yüz kırk sekiz ticari yolcu uçağı ve yüz on bin sekiz yüz yetmiş dört yolcu ile rekor kırdı. Açıklanan verilere göre bir Ocak otuz bir Aralık tarihleri arasında Zonguldak Havalimanı'nda iç hatlarda beş yüz beş uçuş, dış hatlarda ise altı yüz on dokuz uçuş gerçekleşti. Zonguldak Havalimanı Müdürü Hasan Özşahin iki bin yirmi iki yılında hedeflerine ulaştıklarını ve iki bin yirmi üç yılı için planların son hızla devam ettiğini ifade etti. Zonguldak Havalimanı'ndan ilk Umre seferinin Salı günü gerçekleşeceğini duyuran Müdür Özşahin, önümüzdeki haftadan itibaren Umre seferi yapılacak. Türk Hava Yolları ile yapılacak bu sefer Salı günleri gerçekleşecek. Bizim ilk defa Umre hizmeti vermemizden insanlar memnun. İnşallah ileriki dönemlerde tekrar hacca, Umre'ye gidecek hemşehrilerimize uğurlanması, karşılanması gerçekleşecek. Neticede bir ilk olacak. Umarım devam edecektir diye konuştu.